Peki son sorum e, Sayın Başkan, size gündeme ilişkin sorularımızı yanıtladı. E, içtenlikle çok teşekkür ediyorum bir kez daha Sayın Başkan, ama şimdi çırak stajyerler o kadar çok yazdılar ki bu konuyu, selam olsun, çok teşekkür ediyoruz. Biz elbette e, bizim programımıza kanayan yaralara merhem olmaya gayret gösteriyoruz. En azından o köprü görevini e, sürdürerek hala daha mesajlar geliyor. Rakamı size e, yayın çıkışı söyleyeceğim ama çok kısa, çok kısa rica edeceğim Sayın Başkan. Buyurun.
Şimdi Cem Bey, Milliyetçi Hareket Partisi böyle popülist bir parti değil. Allah korusun. Günü kurtarmayı hedefleyen bir parti değil. Biz gerçekten iki düşünüp bir konuşan bir siyasi gelenekten geliyoruz. Biz bir kere gayret noktasında en ufak bir şüphesi olmasın. Bu tür dilek ve temennilerde bulunan, beklentiler içerisinde olan arkadaşlar. İnanın Cumhur İttifakı olarak biz her zaman o kadar çok e, kamu kesiminde müjde bekleyen ya da iyileştirme bekleyen kesim var ki bunlardan bir tanesi de biliyorsunuz bu e, E Y T ile ilgili meselelerde e, bazı ya da kadroya geçişlerde mesela hala unutulan, gözden kaçmış ya da o klasifikasyona girmemiş efendim kesimler var. Kadro bekliyorlar.
Tabii ki.
Hala taşeron şirket üzerinden çalışılıyor. Biri bu. Biri de bu stajyerlik ve çıraklık süreçlerinin bu e, sürece katkı olarak sağlanılması, eklenmesi, bununla da belirli bir kesimin mağduriyeti giderilecek. Bunu inanın Türkiye'deki ekonomiyi elinde bulunduran kadro da biliyor. Bizler de yasama olarak sürekli bunu hatırlatıyoruz. Gerek e, alt komisyonlarda gerekse yetkili bakanlıklara bu konudaki bu size mesajları yazan kardeşlerimizin dilek ve temennilerini iletiyoruz.
Evet.
Yani kamu mühendislerinin yine iyileştirme beklentileri var. Öğretmenlerimizin efendim beklentileri var.
Doğru.
İnanın bunların hepsi bunların hepsi takipte programa alınmış.
Bunların takipçisisiniz zaten.
İnşallah bakınız geçen dönem en fazla kanun çıkarılan bir döneme tekamül etmiş. Türkiye Büyük Millet Meclisi bu sistemden dolayı, Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminden dolayı parlamento çok aktif, çok üretken bir şekilde çalışıyor. Ama sorunumuz fazla, öncelikler var. İnşallah şu maaş düzenlemelerinden sonra mahalli idareler seçimleri var. İnşallah Cumhur İttifakı artık yerelde de çok güzel bir sloganla bunu ifade ettik biliyorsunuz. E, ne dedik? Yani biz diyoruz ki e, genelden yerele birlik, ülkede yönetimde dirlik.
Evet.
İnşallah biz birliğimizin teminatı dirlik, dirliğimizin teminatı da vatandaşlarımızın bize olan güveni.
Peki.
İyi olacak inşallah.
Peki. Peki, güzel haberler aldık bugün. Staj e, ve stajyerler ve çıraklıklar, çıraklıklarla ilgili, çıraklarımızla ilgili ve yine e, kamu mühendisleri dedi Sayın Başkan, öğretmen atamaları dedi ki zaten bu zamana kadar E Y T üç bin altı yüz sözleşmelere kadro çok ama çok çözülen konu var.
Evet. Öğretmenlerimiz. Evet. Sürekli istiyoruz, sürekli talep ediyoruz, sürekli gündeme getiriyoruz.
Çok çözülen konu var Sayın Başkan. Ben çok teşekkür ediyorum size katkınız için.
Çok şükür.
E, Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkan Yardımcısı Profesör Doktor Kamil Aydın bizlerle birlikteydi. Dadaşlara, Erzurum'a da sevgiler, selamlar olsun.
Evet. Evet.